Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ekim ayında Berlin'de 3 günlüğüne tatil yaptık. Bir sürü vegan ve vegan olmayan, yani vegan seçeneği olan restoranlar ve kafeleri gezdik. Orada değişik değişik yemekler yedik. Bu videoda da onları sizinle paylaşacağım. İyi seyirler. Donatçıya geldik. Bu donatçının bir sürü şubesi var burada. Buraya daha önce geçen sene gelmiştik. Çok güzel donatları var. Hazır tokken karnımız yiyelim dedik. Hadi yiyelim. Şimdi 4 tane aldık çünkü daha ucuza geliyormuş. Bize özellikle söylediler. 2 tane Boston kremalı aldık. Bir tane tarçın şekerli aldık. Bir de böyle pembe şekerli böyle pasta gibi bir şey aldık. Bunu ben çok seviyorum. Ve aynı zamanda şöyle bedava küçük stickerlar verdiler. Bunların anlamı da do not eat animals. Aslında burada kelime oyunu yapmışlar. Donut'ı do not yani değil anlamında, yani hayvanları yemeyin demişler. Evet, şimdi yiyelim. Evet arkadaşlar, metro durağındayız. Metromuz geldi. Şimdi Vietnam restoranına gidiyoruz akşam yemeği için. Adı Good Morning Vietnam. Çok heyecanlıyız. Hadi girelim metroya. Evet arkadaşlar, geldik restorana. Metrodan inip buraya kadar yürüdük. Şimdi girip yiyeceğiz. Yemeklerimiz geldi. Şimdi ben kendime vegan ördek eti söyledim. Sebzelerden yapılmış. Çok güzel kokuyor. Ve yanında biraz pirinç var işte. Sonra bir de annemle babam bir şeyler aldı ama <laughs> ben tam olarak anlamadım ne olduklarını. Onları da deneyeceğiz, böyle biraz değişik falan. Ha bir de ekstra burada biraz söyledik. Ve içecek olarak da babam bira, ben de elma suyu söyledim. Gazlı elma suyu. Şimdi yiyelim. Simit Sarayı'na geldik. Simit çok özledik. Biraz simit yiyeceğiz. Böyle kahvaltımızı da burada yapmayı düşünüyoruz. Bakacağız veganlara uygun ne var. Hadi yiyelim.
Çay da içeceğiz, çay.
Çay içeceğiz.
Evet, geldi kahvaltımız. Tabii ki de simit var bir tane böyle kocaman. Sonra zeytin var, bir de tahin pekmez var, içinde kocaman bir ceviz var böyle bir tane. Burada hıyarla domates tabağı var, roka var ortasında. Ve bir de çayımız var işte. Biraz sıcak, şimdi sonra içeceğiz. Evet, çok heyecanlıyım. Simiti çok özlemişim. Hemen yiyeyim. Çok güzel. Alışveriş merkezine geldik ve şu an Vincent Vegan diye bir yere geldik. Burada şey yiyeceğiz. Currywurst, yani Alman sosisi yiyeceğiz. Yemeğimiz geldi. Burada ilk başta tabii ki de sosisimiz var. Currywurst yani. Burada ekmek var. Evet, bu ekmek yemek için 3 tane şöyle çatal gibi bir şey verdiler yemek için. Burada patates kızartması, burada zencefilli gazlı içecek ve burada da barbekü sosumuz var. Hadi yiyelim, çok heyecanlıyım. Polonya'da yediğim sosislerden farklı. Böyle daha güzel, böyle daha kızartmış, böyle. Bak rengi bakarsanız şöyle yemyeşil. Ama tadı hiç yemyeşil gibi değil. Böyle diyeyim size. Bu da güzel. Arkadaşlar, akşam yemeği saati geldi. Feel Seoul Good adında vegan bir Kore restoranına geldim. İlk defa deneyeceğim bu yemekleri. Yani değişik bir sürü yemek var. Birkaç tane seçtik arasında. Bu arada okulda bir sürü Koreli arkadaşım var. Ama hiçbirinin yemeğini denemedim daha önce. Sonra anlatırım onları da. İçeceğimiz geldi. Kırmızı limonata var. Hibiskus çayından yapmışlar bunu. Ve ahududu var içinde. Ve aynı zamanda fesleğen tohumları ve şurada nane de var. Bir de limonata olduğuna göre yani limonlu bir şey olması gerekiyor. Lime limonu var burada da gördüğünüz gibi. Ve işte öyle. Şimdi de yemeklerimiz geldi.
Ah, pancake.
Oo, <laughs> arkadaşlar bu arkadaşlar dumpling, yani böyle Kore mantısı gibi bir şey. Çok güzel kokuyor. Burada tofu bir tabak var. <laughs> Tam olarak arkadaşlar burada bibimbap var.
Neydi?
Bibimbap, aynen bibimbap. Tempeh küpleri ve altında da pirinç var. Evet, şimdi yiyeceğiz. Burada da aynı zamanda pankek var. Tuzlu pankek. Ve burada çorba var.
Falan işte.
Noodle çorbası var burada. Şöyle. Bir de böyle tahta bir kaşığı var. Çok güzel gözüküyor yani böyle. Ve burada da dediğim gibi mantı var. Ve evet, hadi yemeğe başlayalım. Evet, yemeklerimizi bitirdik diyebiliriz. Daha tabii yiyoruz biraz ama yorumlarımı söyleyeyim. Pankek ve mantı, Kore mantısı yani dumplingler çok güzeldi. Gayet güzeldi. Hiç acı falan değildi. Ama bu çok acıydı. Bunun içinde kimchi vardı. Kimchi de Kore'de yenen böyle çok acı bir turşu türü. Yani acıyı sevmiyorsanız geçin yani. Bakın çünkü bu kimchi çok acı. Bir de böyle yani ne bileyim çiğ köftedeki acı gibi de değil. Böyle yayılıyor ağzınıza ve çok acı oluyor ağzınız. Çünkü biliyorsunuz çiğ köfte yiyince azıcık yakıyor sonra geçiyor falan ama bu birazcık daha kötü yani acı olarak. Ama güzeldi yani, o kadar kötü değildi. Burada da çorba. Çorba gayet güzeldi. İçinde bir sürü sebze çıktı ve tabii ki de noodles çıktı, işte makarna çıktı falan. Ha bir de tofu vardı. Şöyle. Yalnız bu da biraz sanki azıcık acıktı ve acıydı benim için ama yani o benim fikrim. Neyse işte.
Bitirebileceğim mi?
Evet, bitirebileceğim sanırım. Deneyeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün gene bir simitçiye geldik. Burada dünkü simitçiden farklı bir simitçi. Burada farklı şeyler aldık. Şöyle göstereyim size. Gene simitler aldık 4 tane. Şurada tahin pekmez var.
Burada zeytin var, iki tane, iki tabak. Burada reçel var, çilek reçeli. Burada da salata var. İlk başta peynir koydular ama sonra biz peynir yemiyoruz dedik. O yüzden çıkarttılar üstünden, tekrardan getirdiler. Ve burada gördüğünüz gibi sos olarak tahin pekmez varmış. Onu da üstüne koyduk. Nar ekşisi var burada da. Vallahi bence dünkünden daha iyi. <laughs> Çok fazla, daha fazla seçenek var. Ha bir de simitler de çok iyi. Yani Türkiye'den daha iyi resmen, o kadar. Çok iyi.
Çok kalabalık.
Evet, bir de ben gizlice aslında şu annemin aldığı vegan meyve suyunu da içtim aslında ama kimseye söylemeyin, çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, vegan croissantlı olan bir tane kafeye geldik. Yani öyle tesadüfen çıkmadı karşımıza. Arattık arattık öyle bulduk. Çok güzel gördüğünüz gibi böyle. Burada reçel de var. Şimdi deneyeceğiz. Çok güzel. En son akşam yemeğimiz için Swing Kitchen'a geldik. Bu son akşam yemeği. Bu Avusturya'da gittiğimiz yer bu Swing Kitchen. Hatırlarsanız tatil videomda oraya da video çekmiştim. Onu da bakabilirsiniz o videoya. Evet, şimdi aldıklarımızı sayıyorum. Burada iki tane cheeseburger var. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Burada ketçap, burada patates kızartması, burada biraz patates kızartması, barbekü sos, gene ketçap ve burada da Vienna burger. Bu benim için. Ben bunu çok seviyorum. O yüzden hep bunu alıyorum Swing Kitchen'a geldiğimde. Ha bir de bu refilllerden aldık. Şöyle istediğiniz meyve suyunu, içecekleri oradan alabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken bardağınızı alıp böyle buraya bastırıp koymak ve istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Kısıtlaması da yok. O yüzden o çok güzel bir şey. Bunlar bir tane kadın varmış. Şöyle göstereyim size. 1990'larda bu aleti kullanarak hayvanları kurtarmış. Böyle telleri keserek hayvanları kaçırmış. İşte onu da sergilemişler bu aleti kullandı diye.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Böyle videolar yapmayı ben çok seviyorum. Böyle işte tatil videoları falan. Siz de çok seviyorsunuz sanırım. Çok izleniyor bu videolar. Berlin çok vegan dostu bir şehir. Neredeyse hiç sorun yaşamıyorsunuz yemekle ilgili. Benim en sevdiğim yemek vegan ördekti. Ben hayatımda zaten ördek yemedim. O yüzden bilmiyorum tadının ne olduğunu ama gene de çok güzeldi bence. Yani ben onun favorim gibi bir şeydi. İkincisi de donattı. Çünkü burada donat da bulunmuyor. Ha bir de Polonya'da simit olmadığı için oraya gittiğimizde bol bol simit yedik. Ve çok mutlu olduk yani. Simidi çok özlemişiz. Bugünlük benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Ay pardon, onu dememiştim. Şimdi metro durağın metro Anne geldi. Ya anne yani içeriye de sokmadılar rezervasyon falan filan.
Hiç yer yoktu.
Evet ya, şimdi dışarıda üşüyorsan battaniye var.
Üstünü örtmek.
<laughs>
Bibimbap.
Bim bim bap. Burada
Bibimbap mı? Bibimbap bu mu? Hangisi?
Abi çorba olan bu. Bu all time neyse soğuyor abi, hadi yiyelim ya.
bu pankek. Bu arka
Bu tempeli olan galiba.
Evet, tempe.
bu
Tempe balls.
Tempeyle şey.
bibimbap.
Bibimbap.
Altında da rice var, şey var, pirinç.
Bibimbap işte.
Pirinç, pirinç.
Bibimbap de.
Evet tamam. Ne oldu? <laughs> Evet. Tamam. Sen bakma. <laughs>